Merhaba arkadaşlar, ben Gökçen G A Gaming'in başka bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tier list videosuna hoş geldiniz. Peki bu tier list, yani tier list işte, tier, katman listesi nasıl olacak? Hemen söyleyeyim, bir saniye. Kolay açayım. Ee, bu liste şöyle olacak. Ben ekranı değiştireceğim. Ee, listeyi göreceksiniz. Filmi koyacağım. O filmi neden o kısma koyduğumu söyleyeceğim. Yine söylüyorum. Bu filmin de aynı oyun e, şeyinde olduğu gibi tamamıyla kendi görüşüm arkadaşlar. Tamamıyla yüzde yüz e, kendi görüşümden kaynaklanan bir e, liste olacak bu. Yani linç atmayın, linçlemeyin beni. Kendi görüşümdür. Niye o listenin, bu film niye var, niye gidiyor, bu, bu film niye bu listenin bu kısmına kondu diye söylemeyin, linçlemeyin. Bu filmlerin sıralaması tamamen kendi görüşüm, kendi zihnim, kendi e, aklım ve kendi e, zevkime göre sıralanmış bir şeydir ve eklediğim filmler şekilde e, sevmediğim filmler de sevmediğim filmler de var içinde. Çünkü tier list'in amacı sevmediğim filmler değil. Tier list'in amacı şudur. E, izlediğim bazı filmleri eklemek. Çok film izlediğim için arkadaşlar ve hepsini de kayıt altına aldığım için telefondan e, isimlerini. Onun için arkadaşlar devam ederseniz arkadaşlar beğenirsiniz. Abone olursunuz ki yeni videolardan haberdar olursunuz. Şimdi videoya başlayalım mı? Başlayalım önce. Evet, ilk filmimiz. Olmadı. No. Kralın Kılıcı, yani Final Fantasy. Tabi şeyini bilmiyorum bunun. Asıl ismini bilmiyorum. Efsane. Evet. Sıradaki filmimiz Arabalar bir, iki. Yanlış oldu. Bir dakika, Arabalar bir, iki ve üç. Üçünde bir ee, şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Sıradaki filmimiz Mumya iki bin on yedi. Efsane değil, güzel. Sıradaki şeyimiz, filmimiz Prey. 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 Çöp. Çöp. Sıradaki filmlerimiz Harry Potter serisi. Evet, uzun söyleyeyim. Harry Potter serisi. Hemen bunların hepsini yerleştireyim. Ondan sonra size şey yapacağım. Birincisi efsane. iki efsane. üç güzel. Ee, yani dört, dört yapalım. dört yapalım. dört efsane.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, gelelim. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı ben niye koymadım mı? İki, yok koymuşum. iki, dört, beş. Ha, koymamışım. iki, yok koymuşum. üç film koymuşum. üç tane film koymuşum. Geriye bu kaldı. Ateş Kadehi hangisiydi lan? Herhalde buydu. Umarım buydur. Budur. İnşallah. Ateş Kadehi dediğim gibi sevdiğim film olduğu için koyuyorum buraya. Aa, yanlış bir şey yaptım ben. Of, başa saracağız değil mi? Evet arkadaşlar, ayırdım. Ayırdım derken yaptım yani. <laughs> Eee kaça en son koydum? Ateş Kadehi. Ee, bir dakika. Zümrüt Anka'ya ulaştı. Efsane tabii ki de. Ee, Melez Prens. Ölüm Legendaları bir ve iki. Gelelim yorumlam-, yorumlamaya. Niye Kralın Kılıcı efsane? Çünkü ee, burada internette yazarsa çıkar. Çünkü ben bu filmi izlediğimde arkadaşlar ee, Kralın Kılıcı, yani Final Fantasy adında bir e, oyun olduğunu bilmiyordum. Ki oyun olmasında pek bir e, şey yok. Filmin grafikleri animasyon bir film ama grafikleri gerçeğe yakın. Yani G T A altı nasılsa o da öyle diye devam ediyorum. Film gayet güzel. Çok sevdim ben. Aşırı güzel sevdim. Aa, aksiyon, fantastik e, ve oyun uyarlaması olan filmi seviyorsanız arkadaşlar beğeni, e, izleyebilirsiniz. Efsane konusu şu şekilde anlatsam mı acaba ben? Uyarı. Sahneye göstermeyeceğim. Sahnede hatta belki göstereyim. Uyarı. Bu videoda şu anda anlatacağım filmin hepsi ağır derecede ya belli bir derecede spoiler içermektedir. Eğer spoiler değil de izlemek isterseniz videoyu e, alta gösterdiğim yazarım sahnesini. Üşenmez, üşenmezsem yazmam. İzleyebilirsiniz, sevebilirsiniz. Konusu şu. Bu video bayağı uzun olacak ya. Kısaca geçeyim. Bir kral var. Bir tane bir tane kral var. Ee, kralın askerleri var ve kralın askerlerinden birini gönderiyorlar. E, prenses var bir tane. Bir tane ülkenin prensesleri, çok kötü anlatıyorum. Bir ülkenin prensesi var, prensesi almaya gönderiyorlar. Karşılama gönderiyorlar ki kral kendi prensesi evlendirip e, yeni bir şey kurmak istiyor. Ateş kesmesin böyle bir şey kurmak istiyor.
Yani böyle bir konusu var. Herhalde en az spoiler, spoilerlı böyle olur. Devam edelim. Gelelim Cars'ın Arabalar bir ve iki, bir iki üçe. üç film. Üçü de güzel filmlerdir ama ben malum kendi görüşüm budur. Efsane diyemem. İkisi güzel, yani bir ikisi güzel, üçüncüsünü pek beğenmedim. Gelelim konularına. Pepsi. Can seksuel olabilirsiniz. Reklam değil. Reklam olsa daha farklı şeyler yapardım. Yani sponsor değil maalesef. Neyse biz e, filme <laughs> e, filme geçelim. E, filmde ilk filmde bir arabamız var. Yarış arabası. Egosundan geçemiyor. Bir araba tabii. Egosundan geçemeyen bir araba. Ve e, yolda yaşadığı, yani yolda giderken yaşadığı bir kaza sebebiyle, kaza değil. Tırın yaptığı bir hata sebebiyle, kendi taşıyan tırın yaptığı bir hata sebebiyle arabamız yola düşüyor. Kendi tırını bulamıyor ve e, radyatör kasabası adında bir kasabaya gidiyor ve orada dostluğu, gözümün sonundan dostluğu, arkadaşları ve egosuzluğu, egonun nasıl, egosuz olmanın nasıl bir şey olduğunu, güzel bir şey olduğunu öğretiyorlar. İkinci film, ikinci filmde aynı şekilde arabamızın biraz egosu var ama o kadar egosu yok. Sadece bu e, ikinci filmde daha çok e, Mater adındaki karakteri öne çıkarmışlar. Arabamızın kankası. En yakın dostunu yani. Ha, o da güzel ama bayağı iyiydi. Konusunu fazla anlamayacağım. Konusu neredeyse benzer. Sadece tek farkı e, mafyalar var. Evet, mafyalar var. Ajan mafyalar. Neyse. Sonraki e, şeyimiz Arabalar üç. Arabalar üç arkadaşlar pek öyle güzel değil. Ben sevmedim. Arabamız e, yaşlanıyor ve daha yeni bir arabalar yüzünden birinci olamıyor. <laughs> E, birinci olamadığı için de maalesef e, şey yapıyor. Emekliye ayrılıyor falan. Sonra aracımız isyan ediyor. Diyor ki ben yapacağım, başaracağım diyor. Yeni bir eğitim alıyor. Daha fazla hızlı gitmek için. Olmuyor. Eğitim sonunu söyleyeyim. Sonunu siz izlerseniz görürsünüz. Böyle bir hikaye. Gelelim diğer filmlere. Sırada Mumya filmi var. iki bin on yedi diyorum çünkü iki bin on yedide çıkan bir film. Çünkü yani zamanında çok fazla Mumya filmi çıktığı için arkadaşlar ben buna özel Mumya iki bin on yedi diyorum. Çünkü arkadaşlar bu film iki bin on yedide çıktı. Bazıları var iki bin bir, iki bin iki, iki binlerde, bin dokuz yüzde çıkan film için hiç öyle detaya girmiyorum. Direkt Mumya iki bin on yedi diyorum çünkü başka bir ismi yok bu filmin. Olay şu tamamıyla. Ee, bir ha, izle, deneyimlerimi söyleyeyim öncelikle. Sevdim yani.
Film güzeldi yani, bu kadar. Konusu güzeldi. Konusu, konusu güzel bir şey yapıyorum. Hemen filmin e, şeyini söyleyeyim. Konusunu. Bir mumya var. E, Mısır tarihinde olan bir kadın mumya var. Onun tabi hikayesi ayrı da. Şeytan anlaşma yapıyor. O yüzden kadın olarak onu mumyalayıp ceza mumyalayıp gömüyorlar. Şeyin içine. Civa mıydı? Civanın içine gömüyorlar. Civa adında bir makinenin içine gömüyorlar. Ne kurşun bilmiyorum. Göm, oraya doğru indiriyorlar. Şeyi zincirlerle. Yıllar yıllar sonra ana karakterimiz asker bu arada. O asker Amerikan askeri, e, Amerikan askeri nasıl? O Amerikan askerinin yaptığı saçmalık yüzünden buluyorlar ve çıkarıyorlar. Ya kalsın abicim, madem kazanan diyor hapishane burası diyor. Kalsın da aşağıda kalsın. Yani ne olacak? Nasıl, niye çıkarıyorsunuz? Madem hapishane diyor, niye çıkarıyorsunuz değil mi yani? Diyorum ve e, ve o çıkınca bizimkilerden birini seçiyor. Yani o askeri seçilmiş kişiyle ilerliyor ve onunla e, onu da kral yapmaya çalışıyor ama bizim karakter namuslu olduğu için istemiyor ve e, mumyanın onu kral yapmak, en güçlü varlık yapmak için uğraşıyor. Adam da olmamak için kaçıyor. Konu bununla ibaret. Durdum mu durmadı. Dur, dur, dur. Peki Prey niye çöp? Arkadaşlar Prey'in e, olayı şudur. Predatör'ü biliyor musunuz arkadaşlar? Predatör adında bir yaratığı biliyor musunuz? Avcı diye geçiyor. Onun filmlerinden biri, yeni çıkan filmlerinden biri Disney Plus'ın paylaştığı film. Yeni bir film. Fakat berbat. Çok kötü film. Niye kötü hemen onu açıklayayım. Filmde şimdi eski Predator filmini izleyebilir. Predator'un neye benzediğini görüp bilirsiniz. Filmde yok. Filmde karakter yok. Hani var da yok. Hani var sesi geliyor ama kendisi yok. Tam görünmez olabiliyor ama filmde yani maalesef izledim ama sıkıldım. Bayağı sıkıcıydı. Yani midem bulandı ama izledim mecburen. Ee, Predator yok işte. Görünmez ediyor herif. Full. O yüzden kötü film yani. Konusunda bahs bahsetmiyorum. Tam bir dakika oldu. E, neyse. <laughs> Biz konumuza gelelim arkadaşlar. Harry Potter bir yani e, Felsefe Taşı güzel filmdir. Yani başlangıç yani genelde başlangıç filmleri çok güzeldir. Güzel yani. Konusunu Bilen vardır herhalde ya. Açıklamıyorum o yüzden. İkincisi Sırlar Odası. Devamı. Konusu da aynı zaten. Bu e, video iki bölümlük olacak, onu söyleyeyim. Bu bir ilk bölüm olacak şu anda. Bu son film. Sonra ikinci bölüme geçeceğiz. Neyse. E, beğeni tabii. Beğeninize göre belirleyeceğiz bunu. Beğeni az olsa devamı gelmeyecek. Neyse. Harry Potter bir güzel felsefe taşı. Bir çocuk var. Annesi babası ölü öldürülmüş bir büyücü tarafından. Evet, fantastik film. Ee, <laughs> büyücü tarafından öldürülmüş, bir, bir kara büyücü tarafından öldürülmüş ve çocuğu, bebeği ee, halası, halası yok, yengesi ve amcasının yanına bırakıyorlar. Ve e, sonuç itibariyle yengesi ve amcası kötü bir insan filmde. Çocuğu merdiven dolabında temizler full. Neyse. Ee, bir gün posta geliyor. Bu posta değil. Ama hani posta geliyor. Yani posta geliyor. Kısa geçeyim. Posta geliyor. Postada kendisine mektup geldi görünüyor. Amcası mektup okumasına izin vermiyor. İkinci gün daha çok mektup geliyor. Amcası onları da yakıyor. Bu sefer evin altına üstüne getiriyor kuşlar. Evet, kuşlar geliyor. Mektup var ya, bildiğin evi basıyor. Ev mektup seli oluyor. Ciddi ciddi. Ta bacadan, kapıdan köpek şey olur ya, pervazı. Pervaz mı? Yok. Açık pencere her yerden ev mektup şey oluyor. Çocuğun mektubu. Okuyamıyor tabii ki de. Amcası engel oluyor ve e, gidiyorlar T öbür tarafta bir şeye, adaya yerleşiyorlar. Sonra e, o büyücülerden Harry Potter çok sahiplenen bir adam geliyor. Dev bir herif. E, ve ona mektup veriyor ve okuyor. Ve bundan bu durum e, büyücü okuluna alınmış. Ama e, amcası bunu zaten biliyormuş. Amcası yengesi biliyormuş. Gitmesin diye şey yapmamışlar. Bu. İkinci Harry Potter ile, ile ve Sırlar Odası. Bu da güzel. Ee, Slytherin'deki grubun bir varisi varmış. O varis e, Sırlar Odası'nı aç, aç, açacakmış, açıyormuş. Ve o sırasında yeke, yeke, pardon yanlış oldu. Büyük, kocaman, devasa bir yılan var. Basilisk adında, Basilisk adında bir tarih öncesi bir Basilisk herhalde. Basilisk, Basilisk, öyle bir şey. Öyle bir yılan var. Tarih öncesi kalmış bir yılan normalde. Basilisk. Ve Voldemort'un ikinci görüşü Harry'nin. Tabi genç haliyle ilk görüşü, anı haliyle ya da e, kişisel olarak ikinci görüşü oluyor herhalde. Yani böyle bir şey. üç. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı.
Bu filmde arkadaşlar Harry Potter ve Azkaban Tutsağı'nda bir ee, şey var. Suçlu. Bu suçlu Azkaban'ın hapishaneden kaçmış. Ve Harry Potter'ı öldüreceği düşünüyormuş. Kim olduğunu bildiğinde Voldemort'la anlaşması olduğu söyleniyormuş. En azından gazeteler öyle söylüyor. Konuyu böyle söylüyorum. Devamını izlersiniz. Ha, Azkaban Tutsağı güzel, diğer ikisi orta. Gelelim devamına. Dur bir dakika. Bir tanesini unuttum değil mi? Efsane koymuşum onu da. Harry Potter ve Ateş Kadehi. Tek kelimeyle efsane benim için. En, yani Harry Potter serisinden en çok sevdiğim efsane üstü o kadar hatta. En çok sevdiğim şeydir, e, filmdir. Bir kadeh var. O kadehe herkes ismini atıyor. on sekiz yaşından büyükler ismini atıyor. Ve kadeh zaman gelince aralarında isim, isim veriyor. Ve o isimler üç büyük şampiyon turnuvasına katılıyorlar. Yalnız Harry'miz Harry Potter on yedi yaşında. Ama kadeh sonunda ismini çıkarıyor. Gerisini siz düşünün, gerisini izleyip karar verin artık. Gerisini izleyin yani. Genelde konular böyle anlatılır. Gelelim Harry Potter ve madem arkadaşlar söyledim hepsini, bari Harry Potter bitirip ikinci bölüm sonra geçelim. Bekleyin. Şu anda diğer dört filmi şimdi diğer dört filmi şimdi ee, anlatacağım. Kalan filmleri de diğer videoda anlatacağım. Hatta diğer videoda yeni filmleri de ekleyebilirim içine. İki bölüm olacak bu filmde listesi dediğim gibi. Çünkü çok fazla film var, video uzadı. Gelelim. Az önce evet gördüğünüz arkadaşlar çok kötü bir şeyler oldu arkadaşlar şey. Ama düzelttim. Gelelim Ateş Kadehi'ne. Ateş Kadehi pardon. Zümrüt Anka ulaştı ya. Bir dakika. Evet, evet. Zümrüt Anka ulaştı güzel filmdir arkadaşlar. Şöyle güzel filmdir. Evet, az önce Ateş Kadehi'ni yanlışlıkla fazladan şey yaptım. Ateş Kadehi değil de yani Zümrüt Anka ulaştı. Zümrüt Anka ulaştı güzeldir arkadaşlar. Şu güzeldir. Bir e, şey var. E, Zümrüt Anka, Anka Yoldaşlık adında bir grup var. Ya da bir tarikat olabilir. Bilmiyorum. Şey, bir grup var işte. O grup bizim ekibi katlıyor. Ekip dediğimde Harry Potter, Harry Potter, Ron, Hermione ve diğerleri. <laughs> Diğer karakterler yani. Dumbledore falan yok, yani onlar yok. Ee, filmde var. Yoldaşlıkta yok. En sonunda da Harry Potter'ımız Voldemort ile karşılaşıyor ve herkese inanıyor. Bu.
Melez Prens. Niye Melez Prens ortaya koydum? Abi Melez Prens izlerken en çok sıkıldığım film. İçlerinden tamam güzel film. Kötü demiyorum. Ama beni sıktı. Ben sıkıldım orada. Eski tadı yoktu içinde. Ee, Ölüm Yadigarları bir. Efsane güzel çünkü ben e, onda da sıkıldım. Fazla sarmadı beni. Ama ha, bu da bu arada e, Voldemort'u öldürmeyi planlıyorlar. Ama ne öldürdüğünü bilmiyorlar. Ne bu yani? Bu Harry Potter Ölüm, e, Ölüm Yadigarları ikide on birin devamı. O yüzden anlatmayacağım onu da. O da efsane. Liste bir şekilde arkadaşlar, video fazla uzamasını diye kısa tuttum. Bir dahaki bölümde yine yani iki tane iki tane bölüm yapmayı planlıyorum. Bu ilk bölümü, ikinci bölümü bir başka zaman çekeceğim. Ve yanına e, biraz daha film koyacağım arkadaşlar. Bu videodan sonra videoyu beğendiğin, beğenmenize göre ve e, yine koyacağım şeye. Bir ara listeni yaparım. Şey listesi yaparım. Liste değil. Oy. Anket. Anketini yaparım. O zaman yine e, oylarsınız. Sizi fazla beğen gelirse çekerim. Devam için beğenmeyi bir dakika. Ee, beğenmeyi unutmayın. Orada da abone olabilirsiniz. Zaten nasıl şurada arkadaşlar, şu altta gözüküyor ne, ne nasıl yapacağınız. Abone olma ve yorum yapma. Şey, abone olma ve e, beğenmeyi şu, şu kısımda görüyorsunuz. Şu alt kısımda bir yere koyacağım. Görüyorsunuz. Aşağıdan e, abone olmayı, like atmayı, artı <clears throat> yorumlarda görüşünüzü belirtirsiniz ve e, abone olmayı çan açın ki arkadaşlar videodan direkt haberdar olabilirsiniz ki size bildirim göndersin. Kendinize yakın. Hoşçakalın.